yirmi üç Nisan, bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan.
En büyük bayramım bugün yirmi üç Nisan. Gün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlat duyuldu mu? Duyuldu aydınlayını. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Egemenlik bizimdir, bir şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim. Coşkuyla evinelim, geldi yirmi üç Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım. Hepimiz bir olalım, geldi yirmi üç Nisan.
Bağımsızlığın kıymetini bilen çocuklarımız geleceğin en büyük teminatıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.